Akaryakıta gelen zamların ardından toplu taşıma araçlarına da zam yapıldı. Geldi. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet. Bunun hakkında şu ekonomik durumda bence şu anda yapılmaması gereken bir şey. Ama ülke durumunu gördükçe yani böyle durumları bu haliyle vatandaşa yansıyor. Yani bu durumlar. Vatandaş da oldukça rahatsız yani bu konularda. Çünkü artık bu toplu taşımaya ve diğer şeylere yapılan zamların hepsi gittikçe hani vatandaş ister istemez artık bu konulardan şey yapmaya başladı. Yani bıktı. Toplu taşımaya haliyle onların da gerekçeleri günümüzdeki petrol fiyatları ve dünyadaki bu gelişmeler olduğu sürece bu da haliyle vatandaşa yansıyor sonuçta.
Zamın üzerinde başka yani ne, bunu neyin gidiyor? Fakir fukara ortadan eziliyor. Başka kimseye bir zarar gelmez. Sadece fakir fukaradan başka kimseye hiçbir zarar gelmez. Kart elimde daha. Karta yüklüyoruz yani.
5,5 oldu.
5,5 oldu. Yazık değil mi? Burada ne yakıyor yani? Ben başka bir diyeceğim bir şey yok yani.
Toplu taşıma 5,5 oldu yani yazık. Gidiş geliş 11 milyon. İş yok, güç yok, krize girdi, artı bunalıma girdi. Bize bir yardım etsinler. Yani bir şey yapamıyor, bir yere çalışamıyor. Mesela kafede 15 saat çalışıyoruz. Aldığımız para 100 TL, o 100 TL ile bir şey alamıyoruz. Zaten 50 milyon yemeğe gidiyor, orada kalıyor. 50 TL o da bize de kalmıyor. Ailemizle sürekli sıkıntı yaşıyoruz, kavga ediyoruz. Gençlerimiz perperişan, gençlerimiz işsiz, güçsüz. Bu Cumhurbaşkanımız bize yardımcı olsun.
Taşımaya araçlarına zam geldi. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Zaten her şeye zam geliyor. Her gün zam geliyor. Yani 5,5 milyon olmuş bir şey değil. İsterse 20 lira olsun. Önemli değil çünkü niye diyeceksin akaryakıta geliyor 30 kağıt. E adam ne yesin? Ne içsin? Baba koy, aracın kirasını mı versin? Parayı mı, şey, evin geçimini mi sağlasın? Ne yapsın bilmiyorum ki. Mecbur. Ne yapsın?
Vallahi artık her şeyde zam var. Artık ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Herhalde öyle icap etmiş ki.
Eviniz nerede? Nerede oturuyorsunuz?
Ben Seyrantepe'de oturuyorum.
Buraya günlük kaç defa gelip gidiyorsunuz?
Vallahi bazen günde bir sefer, iki sefer olabiliyor.
Tam ücretler 5,5 lira oldu.
Evet.
Ödeyebilecek misiniz?
Ben zaten emekliyim.
Yalnız buna mı zam yapıldı? Normal.
Normal mi?
Normal abla ama şimdi her şeye zam yapmışlar, normal, bu da normal.
Peki karşılay